Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yumurtlayan L144'lerimizin yavrularını artık yavruluğuna alacağız. Telefonun flaşıyla baktığımda artık keselerinden az buçuk kurtulmuş, serbest yüzmeye başlamışlar. Erkeği daha fazla yormamak adına artık yem yemesini istiyorum. Çünkü yumurtladıktan sonra yumurtalarını dişi vatoz değil erkek vatozlar bakıyor. Bu sebepten ötürü erkeğin kondisyonunu güçlendirmek, bir sonraki yumurtlamaya hazırlamak için de bu şekilde bir yöntem yapıyoruz. Bu yüzden küpteki yavruları ayrı bir ortama alıyoruz. Yoksa erkek vatoz son gününe kadar yavrularını koruyor. Son gününe kadar yavrularını küpün içinde güvende bir pozisyonda büyütüyor, boylandırıyor. Ama ben hem yavruların daha hızlı boylandırmak ve erkek vatozun kondisyonunu güçlendirmek adına bu şekilde yavruları biraz erkenden topluyorum. Bu süreçte hem güzel bir kareleri sizlere aktarmak. Eğer sizlerin vatozunuz varsa, vatozunuz yumurtladıktan sonra ne yapabilirim diye sorarsanız da bu video size bir rehber videosu olacaktır. Yapacağımız işlem çok basit. Zaten herkesin yapabileceği tarzda anlatacağım. Şu hareketleri yapın, şu şeyleri yapmayın diye de video içerisinde bahsedeceğim sizlere. Bu sebepten ötürü eğer yavru vatozunuz varsa bu videoyu kesinlikle izleyin. Eğer yavru kaybı yaşamak istemiyorsanız bu video sizin için bir rehber videosu olacaktır. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi küpü boşaltacağımız için ayrı bir kaba ihtiyacımız var. Bu şekilde akvaryumlarda kullandığım bir kap var. Bu kabın içine akvaryum suyunu dolduracağız biraz. Şu şekilde bir kavanoz yardımıyla trimpotu da kırdım. Bu yüzden bir elimle telefon, bir elimde sular falan derken kötü olacak. Birazcık bitki artıkları da geliyor. Ama sorun olmaz. Önemli olan kendi akvaryumun suyunu kullanmak. Peki neden? Hemen sizlere bunu anlatacağım. Daha sonra şuradaki küpün içinde yavrularımız var. Tek hamlede fazla sarsmadan şöyle dik, dik bir şekilde bunu kaldırıyoruz. Ve direkt Haznenin içine koyuyoruz. Şimdi burada vatozlarımız yapışacak. Yani zor çıkacak küpün içinden. Çünkü erkek bunları birazcık muhafaza ediyor. Çıkmasını da engelliyor. Birazcık burada sert davranmanızı tavsiye ederim. Peki nasıl çıkaracağız? Şimdi alıyoruz. İlk önce boşaltıyoruz. Bakın direkt erkek çıktı zaten. İçine biraz su alıp çalkalayıp döküyoruz. Biraz su alıp çalkalayıp döküyoruz. Bu şekilde içindeki yavruları dışarıya çıkarmış oluyoruz. Bakıyorum şöyle içine. Tabi kameradan gözükmüyor ama evet, içinde bayağı hala yavru var. Şu şekilde yavrular çıkıyor zaten yavaş yavaş. Şöyle bakıyorum. Hala yavru var. İşte vatozun küpten ayırmak biraz zor. Çünkü vakum etkisiyle yavrular yapışıyor ve çıkmıyor. Şöyle bakayım. Birkaç tane daha kalmış. Tekrardan bakıyorum. Şu yapıştırıcıyla mı yapıştırdınız kendinizi? Çıkmıyorlar. Bu şekilde. Korkmayın, herhangi bir şey olmaz. Hatta bakın bir tanesi çıkmış. Onu yakalayacağım şimdi. Oo, bayağı çıkmış ama akvaryumda şu an yavru vatozları görüyorum. Biraz uzun sürecek gibi. Evet arkadaşlar, küpün içindeki tüm yumurtaları, pardon tüm yavruları aldım. Şöyle biraz da fotoğraf çekeyim. Kapak fotoğrafı koymak için. Erkek bir sabit durursa.
Sizler de şu şekilde tutuyorum. Odaklıyım. Ekran görüntüsü alıp kaç tane yavru var yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ben hiçbir şekilde sayım yapmayacağım. Şöyle ekran görüntüsü videoyu durdurup sayabilirseniz yorumlar kısmında kaç tane yavru olduğunu sizden duymak istiyorum. Erkek de şu an 4 dönüyor. Şöyle yakından da çekelim. Yavrularımız bu şekilde. Maşallah bayağı da yüksek miktarda yavrulamışlar. Akvaryum ortamında da yavrularımız var. Küpten kaçanlar, kaçaklar bir 8 kadar da akvaryum içerisinde mevcut. Bakın biraz da şurada var. Şimdi bunları ilk önce erkek vatozumuzu fazla yormadan elimizi alıp akvaryum ortamına salmamız gerekiyor. Yavrular da tam köşelerde. Şöyle yapalım, ben videoyu durdurayım. İki elimle yapalım bu işi. Evet arkadaşlar, şöyle bakın fotoğrafta çekeyim. Akvaryuma salacağız. Maşallah. Evet. Şimdi bu yavruları ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar püf nokta şu. Asıl önemli nokta yavruları buraya aktarmak değil. Yavruları bu saatten sonra sağlıklı bir şekilde boylandırıp anne ve babası gibi akvaryumda büyütmek. Şimdi yavru vatozlar diğer yavru balıklara nazaran çok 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 hassaslar. Herhangi bir su değişiminde, herhangi bir akvaryum değişiminde veya herhangi bir balık eklediğimizde ölme riskleri çok çok yüksek. Yavru vatozlar diğer balıklara nazaran çok fazla narin, çok fazla ölebilen bir zamandalar şu an. Ne zaman 4 santim, 3-4 santimi geçtiklerinde hem satışa hazır hale geliyorlar hem de artık daha böyle sağlamlaşabiliyorlar. Şimdi ben bunu buradaki yavruluğun içine koyacağım. Peki oksijeni nasıl sağlayacağız? Şöyle bir tecrübem var. Bunun içine ben normal cüce vatoz yavrusu attığım zaman sabaha kadar akvaryum motoru çalışmadı. Bunun içine giren oksijen az olduğu için yavruların büyük çoğunluğunu ben kaybettim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ben buraya bu yavruluğun içine hava taşı sallayacağım. Bunu da atıyorum şuradaki zamanlayıcı bağlı olduğu için atıyorum diyeceğim ki saat gece 3 ile 4 arasında çalış, 5'te dur gibi komutlar vereceğim. Zaten sabah bunlar otomatik saat 7'de hava motorları çalışıyor. Ben işte uyuduktan sonra falan 1-2 saat sonra hava motoru çalışacak ve ben bu sesten etkilenmeyeceğim. Ben geceleri genellikle hava motorunu kapatıyorum sesten kaynaklı rahatsız olmamak adına. Ama gece uyuduktan sonra bir mühim yok. Gece zamanlayıcı vasıtasıyla yapmış olduğum düzenekten zamanlayıcıya bağlandığı için istediğim saatte ben hava motorunu açıp istediğim saatte kapatabiliyorum. Bundan kaynaklı ayarlayacağım. Gece çalışacak. Şimdi yavruluğun içine alalım. Evet arkadaşlar, mahsullerimizi artık yavruluğuna aldık. Şöyle yakından göstereyim. Tek elle çektiğimden kaynaklı görüntüler biraz bozulabilir. Şu şekilde yavruları size göstereyim. Maşallah altın sarısında hiçbir şekilde leke yok. L144 düz kuyruk arkadaşlar bunlar. Tüy kuyruk değil. Umarım sağlıklı bir şekilde büyütürüz. Bunlar benim L144'te ilk aldığım yavrular. Umarım sağ salim büyütürüz. Sağ salim yavrularını alırız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlk defa L144 yavrusu alıyorum. Sizlerden maşallahınızı hem de sayılarını yorumlar kısmına bekliyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.